Sizin son haber. Hype ve Swaggy Bark'tan sonra Punky ve Jirox da Warp'ta GTA 5 roleplay'e başlayacaklarını duyurdu. Allah Allah ya. Geç Real'cim çok teşekkürler. Çok sağ ol, hoş geldin. Allah Allah. Reklam da bas zaten, ne olacak mı? Basayım. Bu da manyak işte. Kitle de manyak lan. Bastım kanka, sağ ol. Ne diyeyim yani. Ve elle bastım şuradan. <clears throat> Manyak manyak, anlamadım ki. Çözemedim yani. Enayi mi? <laughs> Kansular geri Warp 1. sezon bir tık daha dolu haliyle geri geliyor gibi. Yani şöyle, en sevdiğim benim RP izlediğimde de oynadığımda da en sevdiğim tarz sosyal RP'lerde biraz daha böyle hani işin makarasında olunan, işin böyle goy goyunda da olunan bir yandan RP'lerde çok çok hoşuma gidiyordu. Zaten onlar bitmeye başlayınca böyle herkes araba derdi, ev derdine düşünce salmıştık artık. Ama yine inşallah 10 numara 5 yıldız keyifli bir şekilde gelir. İnşallah gelir. <clears throat> Warp kimin? Warp video oyun, yani başlangıç direkt video oyunda. Yine büyük ihtimal yönetim onda diyebiliyorum. Video oyun abimde diyebiliyorum Batu. Batu Oskan. Sen. Şimdi şöyle benle ilgili konuya gelecek olursak RP ve Kenan diyorsunuz. Tabii doğal olarak. Şöyle arkadaşlar. Birkaç teklif aldım. No Clip'ten geldiler. No Clip var globalde oynanan, bilirsiniz belki. Şimdi onlar geldi. Bakalım dedim, bir değerlendireceğim dedim. Bir değerlendirme aşamasındayım dedim yani duruma göre. Yine troll mü yapıyor? No Pixel o. He, no Pixel no. <laughs> Ya no Clip ne? No, pardon, çok özür diliyorum. No Pixel'den geldiler. Bakalım orada bir İngilizce bilmeyen Türk RP'si yapabilirim ama mantıken zaten İngilizcem iyi değil ve Türk'üm. Allah'a şükür. RP'yi de iyi yaparım büyük ihtimal. Büyük ihtimal onu da yaparım. Hani insanlar da yer diye düşünüyorum. Lan aslında o ne RP yapıyor falan derler belki, bilmiyorum yani. Bilmiyorum, belki de öyle bir şey olabilir. <laughs> Ciddi soruyoruz. Tamam ciddi cevaplayayım. Özür diliyorum. Tamam, herkesten özür diliyorum. Bir işi de makaraya alma Kemal. Goy goy alma. Ama ne yapayım, benim işim bu. Ananı sikerim, bana öyle bakma falan. Şöyle. Kenan öldü. <laughs> Yapamıyorum ki. Bende de ciddi açıklama olayı yok ya. Vallahi bir tutturamadım onu. Konuşuruz ya, bakalım bir. Vallahi bir ikna süreci dönecek gibi. Çocuklar bir tık habersiz. Vallahi kimsenin birbirinden haberi yok. Baya Çağrı başlıyorum dedi. Punky başlayacakmış. Punky'ni daha önce görmedim ama Punky de baya komedi olabilir. Jurox'u zaten biliyorsunuz. Jurox zaten başarılı adamlardan. Mesela Cem niye yok burada, ona şaşırdım. Cem'in de direkt başlıyor olması lazım falan yani. Abi Kenan'la gitti be abi. Ah be abi. Kuzi, aynen Muhsin. Bunu vallahi gelir gelir yavaştan gelir. Ama bir de bana bir haber verilse miydi acaba? Bunu da bir buradan bir arkadaşlarıma da sormuyor değilim. Yani bu muhabbeti aramızda bir konuşulsaydı, ne bileyim efendim ne oluyor? Şimdi baba bir de meta yasak yayında. Bunu yayın öncesinde konuşalım, anladın mı? Meta yapacağımız şeyleri. Kim kimle nerede buluşuyor falan. Bunlar...
Ah ne zormuş bitsin demek.
Bu taktik bitsin demek. Hala.
Hala severken seni dudaklarını öpmemek.
Sen var ya.
Ne oldu lan?
Sen büyük aşıksın sen.
Kimi?
Sen var ya büyük... <laughs> Kimi ne lan orası?
<laughs>
Beni.
Beni. Kemal seni Warp'a sattım, haberin olsun.
Ne oldu lan?
Seni Warp'a sattım. İyi de para aldım ha.
Yani ekipten çıktın da Warp'a mı sattın yoksa beni kara yani direkt
Yok, Kenan'ı seni de değil aslında. Kenan Parlak var ya, Kenan Parlak. Onu Warp'a sattım. Karakter olarak sattım yani.
Ya siz ne ara bunlar konuşuldu da hacı, ben 10 gün yayın açmam, bir ortalıkta yoktum. Ne yaptınız siz, ben anlamadım yani şimdi.
Bro kusura bakma, bonservisini verdim Warp'a bir senelik.
Allah Allah.
Aynen.
İyi verdiler mi? Var ha, onlarda para var.
Valla iyi verdiler ya.
Harbi mi diyorsun?
Microsoft'tan hisse aldım sana. Bundan sonra Microsoft hissedarlarındansın sen de.
Dur dur bak Onurcan da diyor ki söyle lan, haber postu bekliyor diyor. O zaman arkadaşlar hep birlikte diyebiliriz ki Kenan Parlak
EDRP'de.
<laughs> çıkamıyorsun değil mi şimdi? Haberi de çıkamıyor şimdi. Tamam lan tamam. Kenan Parlak
Anayınızın.
Böyle çok keyifli oluyormuş. Amına koyayım. Vallahi efsane oluyormuş ha. Söyle. <laughs>
Kemal Kenan Parlak Cuda Cuda.
Cuda cu cu. Yaz bunu şimdi. Cuda hangi Cu desin lan? Hadi yaz bakalım, hadi bakalım kim düşünüyorsun ha.
Ha, hadi ondan sonra yaz ne düşünüyorsunuz?
Bugüne kadar ne zaman bu çocuk Show TV'ye çıksın, bilmem nereye çıksın, oraya çıksın, dolandırıcı, ithamlar mithamlar hepsi çıkar burada. 2-3 tane bir, ya ayda yılda bir iyi hareket yaparız.
Kemal ben ne yaptıysam olmadı.
Bak ayda yılda bir.
Show TV'ye çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun lan?
Kanka en son ya sen Mavi Tiki Show TV sayesinde aldın diyorlar ya.
Ya öyle bir şey olmadı olmadı oğlum.
Ben şimdi çekiliş de yapıyorum 20'lik.
Allah Allah.
20-25 civarı.
<laughs> Lan niye söylüyorsun?
Hala giremedim bir amına koyayım. Hala beni bir çekiliş almadılar.
Lan oğlum niye söylüyorsun, niye söylüyorsun? Başın belaya girecek sonra ağlay.
Oğlum hediye veriyoruz lan. Hediye veriyoruz lan.
He, hediye olaraktan.
He.
He, o zaman bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz ondan yani.
Yarın bu haberlerde. Baba benim yayında oldu şimdi, benim 100 çıkar yine Jrokez. Yemin ediyorum var ya.
9 9.
Vallahi buradan yine ben çıkarım ha.
<laughs>
Şu arkadaş bak sayın Show Haber TV. Bak şu.
E sen de seviyorsun.
Ne yapacağız şimdi? Başlıyoruz mu?
Kanka ya takılırız oğlum ya.
Kanka bak ben olacağı da biliyorum ha. Yemin ediyorum bak. Vallahi olacağı da biliyorum.
Kemal takılırız oğlum.
Şimdi baba başlanacak buna. İlk başta şöyle başlanacak. Ya Kemal bir şey olmaz ya. Haftada bir falan bir RP çeviririz. Geri döneriz falan.
Haftada bir takılırız oğlum.
Şöyle özledik özledik. Çağrı da geçen bana zaten şeyini yapıyor. Yolunu yapıyor. Geçen diyor ki bana. Ya diyor kanka diyor bir Cafer de özlendi Kenan'la şöyle yapardık böyle yapardık falan muhabbetleri yapıyor. Ya özlendi özlendi de Çağrı'cığım dedim yani şimdi bir gireceğiz bir daha çıkmayacağız dedim 2 ay ya. Hatırlıyorsunuz mu? 2 ay 3 ay ben 150 saat yayın yapmışım. GTA RP dönemim lan. Ayda 150 saat benim için ne demek oğlum?
Ben ayda <laughs> 180 saat yapıyormuşum oğlum o dönemler.
Vay amına koyayım. Ben normalde ayda 70-90 arası bir şey atarım. Anladın mı? Yiyen yer yemeyen yemez. <laughs>
<laughs>
Sıkarım böyle yiyen yer hani, anladın mı bunu? Hani kafada öyle çalışıyor benim yani. Dünya eşek keyif. Aynen öyle. Valla hadi bakalım sonumuz hayırlı olsun. Şaka maka şaka maka bir yana.
Oğlum Kemal başladığımız yerde bitirmeyek mi lan RP'yi?
Valla valla öyle şaka maka bir yana. Harbiden zaten sevdiğim ortam, sevdiğim adamlar. Ben herhangi bir böyle darlanacak muhabbetlerin olacağını da düşünmüyorum. Hepimiz için keyiflisi olsun arkadaşlar. Birlikte gülüp eğlenebilirsek ne mutlu diyelim o zaman. Ne mutlu diyelim.
Aynen öyle.
Giriyorum o zaman. Ama bana sıra vermezlerse girmem ha. Baştan konservisi alın.
Şimdi değil orospu çocuğu, şimdi değil amına koyayım.
Hadi girek amına kodum hadi hype oldu.
Lan ye oğlum daha çok var açıma, bir dur amına koyayım, şimdi değil ya.
Nasıl şimdi değil ya? Öyle hype'a getirdin bizi, şeyi getirdin, gaza getirdin.
Sen bugün o yüzden mi açtın lan yayını orospu?
Ben açtım yayına girdim işte.
Yok yok bugün başka oynayacağız.
Allah Allah ya.
Bugün başka. Bugün EDRP'ye sattım seni.
Şimdi hype'a getirmek. Ya benden çok yemin ediyorum şu kendine müzisyenin ekmeğini var ya Kemalcan Parlak yemedi. Bak bunu size söyleyeyim. Bak bu kendine müzisyenin ekmeğini Kemalcan Parlak yemedi.
Nasıl bir cümle kurdun amına koyayım, ben bir yarrak anlamadım.
Bunu Ali Mert Atay, Jrokez Oğuzhan Dalga Dalı mıydı? Neydi lan senin soyadın neydi?
Oğuzhan Dalga Kıran bro.
Dalga Kıran, Eray Közkenar. Anla ya, Mafi bileydi ya.
Özkenar, Özkenar.
Mafi bileydi, anladın mı yani? Hani bu adam Mafi'nin gerçek adı ne lan?
Mafik.
Hayır oğlum, gerçek gerçek kimlikte yazan adı ne Mafi'nin?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum valla. O arkadaş ortamına bak.
Oğuz'du galiba.
Oğuz mu? <laughs> Çalmış senden ama.
Oğuz, Oğuz. Ne bileyim, Eray senden çalar, Mafik benden çalar.
Eray da Eraycan yaptı ya. Sen peki şeyi tanıyor musun? Lütfi'yi. Senin Allah belanı vermesin ya. Çık bir haberi çık da bir de takip etsinler la öyle de.
Sen şeyi tanıyorsun peki? Berkay Nail Yılmaz Bayhan.
Sen şeyi tanıyor musun bir? İsmet Efe Uygaç.
<laughs> Yapma yapma yapma, kovulacağız yine, yapma.
Durduhan. Hani çocuklar nerede ya çocuklar?
Durduhan. Kanka bugün senle ben doğu atacakmışız.
Arkadaşlar vay efendim şöyle bir videomuz vardı. Şunu kaçırmayalım abi. Şu şöyle olmasın da bu böyle olsun. Vay efendim bunu izlemedin, şunu izlemedin dediğiniz.
Alo.
Alo.
He, ne yapıyorsunuz lan?
İyi senden.
Reddit çek yaparız.
İyi.
Eray haber geldi mi lan haber?
Kemal şu raid'i kaldır artık.
Ne oldu bro?
Bitti amına koyayım, bitti bitti.
Nasıl bitti lan? 3-5 bin dolar bir şey gelmez mi oradan oğlum koy?
Ya bitti, şunu kapat artık, kaldır şunu şuradan ya.
Ha lan azıcık bir şey lan, taşınacağız la. Lan oğlum 100 dolar versinler lan, 100 dolar tamam lan.
Yok başka yok. Lan yok başka yok, kalmadı yok.
Nasıl yok oğlum, kalsın lan az daha oğlum.
No.
Yok.
Lan millet kasıyor.
Haber ne bro?
Bro haber ne biliyor musun? Warp'a bunlar yeniden dönüş yapmış. Beni de satmış.
Evet.
Ama ben de satılmışım onu da söyleyeyim. Senden çıktı mı haber? Sana haber geldi mi?
Satılmış Kemal. Satılmış Kemal.
Satılmış Kemal. Satılmış Kemal.
Satılmış Kemal.
Satılmış Kemal.
Aynen.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
O sonu demesek olmazdı.
Latif Fırıl'ı alırlar mı lan oraya? 2 gün oynadım RP.
Latif Fırıl'la sen 2 gün oynayıp atıldın ya bir daha amına.
<laughs> Beni Latif Fırıl'ı alıyorlarsa gelelim yani.
Sen niye atıldın lan?
Kanka ben milleti pişlik falan yapıyordum. Ben RP gibi oynamıyordum ki amına koyayım.
Ya bana şöyle diyor kanka. Şimdi diyorum ki bak böyle karşıma geldi. Kemal diyor çaktırmıyorum değil mi? Güzel yapıyorum değil mi diyor. Ya gerizekalı oyunun içindeyiz.
<laughs>
RP'nin içindeyiz. Kenan'ım karakterimi. Kemal diyor iyi yapıyorum değil mi lan diyor.
Ben bir de Kenan'a Kemal diyordum amına koyayım. Öyle sesleniyordum. Atıl ayırsın diye.
Böyle bir şey olabilir mi? Böyle RP mi olur ya? Bu beceremiyor ki amına koyayım bu. Yapamıyor baba.
Ne? Ben mi?
Ya
Başlayalım bro. Hocam merhaba, nasılsın?
Hocam merhaba. Aa!
Aa!
CK.
Efsane RP.
Ya orospu çocukları.
<laughs>
Kemal, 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 Kemal. Cafer'e, Kahraman'a bir de Kenan'a aynı anda CK atalım amına koyayım.
Ananı satayım.
Kemal sen giriyor mu bro?
Kanka vallahi giriyormuşum öyle diyeyim sana. Yayına girdim benim de haberim oldu yani öyle söyleyeyim.
He, hayırlı olsun bro.
<laughs> Niye girilmesin ya, girilebilir. Ru R P. Baba söylüyorum bak, anında ne zaman bırakırım biliyor musun? Abi bunu yapma şunu yap. Abi şu şuraya gitti. Bilmem ne oldu. Bizim chat bir de var ya bizim chat böyle şey de hani gidiyorlar sonra adama falan kızıyorlar.
Oo, o zaman hiç girme kanka. <laughs>
Başıma ya hep biz kazanalım istiyorlar, tamam mı? RP tayfada öyle bir şey var. Hep böyle o izlediği yayıncı kazansın. Böyle istiyorlar. O yok baba bizde.
Oğlum sana RP'de 30 bin dolar borç verdim.
O yok.
Ananı sikmedikleri kaldı amına koyayım canlı yayında.
Kanka anlama.
Niye Kenan'a borç veriyorsun? Niye veriyorsun? Niye veriyorsun? Niye veriyorsun diye.
Hayır bir de yani zaten Jurox'la ben gerçek hayatta arkadaşız. Kenan'la Kahro o oyunda yani o RP'de tanıştığı kadar varlar. He biz ne yapıyoruz? Bizim piştiğimizde söyleyeyim. Biz yayın dışı konuşma <laughs>
Yapıyoruz. Yapıyoruz. Bunlar da yapıyoruz.
Ulan abi tadı tuzsuz olsun mu ya azıcık bir 30 binlik de lafım olur oğlum size. Adilik yapmayın ya. Nereden kasacak oğlum Kenan o parayı? Çalışmaz, işi yok anladın mı? Banka soyar hapse girer. Onunla tanışır başı belaya girer anladın mı?
Anladın mı?
Bu arabayı nereden alacak yani?
Anladın mı? Bel altı.
<clears throat> Tabii canım.
Bel altı.
Aynen öyle yani. Arada bir de tutmaz.
Tutmaz. Anladın mı?
Abi sorabilir miyim? Sor sor, ne soracaksınız? Adamlar meze olmamak için artık var ya. Yemin ediyorum. Sen gerçek hayatta kazanıyorsun zaten, bir de RP'de kazanma amık. Ben seni amık kayısı.
Oğlum küfürleşmeyin ya.
Oğlum amık
Beyler,
Küfürleşmeyin baba,
diyor adam, amık diyor, durduk yere
beyler, beyler,
yapmayın ya.
amık diyor ama ya durduk yere.
beyler, beyler.
Hiçbir şey yok yani, konu da yok şimdi, bir
Ya
Baba tamam,
şey de yok.
ayrılın beyler.
adam senden özür dilesin bro.
Ayrıl, ayrıl, ayrıl beyler.
Sen ne özür dile adamdan bro?
Yok baba. Bende banman yok, onu da söyleyeyim ha. Ben diğer yayıncılara da benzemem yani. Bende ne var? Küserim.
Ah.
Küsmem mi lan Eray, Jurox? Küserim.
Küser bro. Vallahi harbi
Ben küserim.
Küser.
Her chatte de küserim hem de.
küser ya.
Bir daha bir chatte de cevap da vermem.
Küser.
Ah.
Küser.
Kemal de gitti be abi.
Ah lan.
Ah be abi.
Ya Peyde oynayacaksın ha?
Ya abi RP sunucusunda yer var mı diyorlar. Lan oğlum no clip Nova yanlış söyledim ya. No clip dedim, no pixel diyeceğime pardon. Pardon.
Gençler ben 50 liraya sokarım size. Gönderin bana.
Vıtıcın bizi 20 milyon kişiyle host... Vıtıcın host mu geldi lan?
Hadi lan yap yayını işte amına.
Host mu geldi? Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum Ferit abi. Hoş geldiniz. Keşfiyılcım çok teşekkürler. Senin de ellerin dert görmesin. <laughs> Ne yaptın yine?
Yok mu ya Fethi Güven?
Babaannenin kredi kartını çaldın lan.
Fethi Güven mi? Baba dur, adamı şimdi derde sokmayın ya. Gözünü seveyim şimdi durduk yere.
Oğlum Kahraman'la Jrokez kavga etmiş lan.
Alo.
Oo.
Alo.
Efendim?
Alo.
Tabii yönlendirin.
Ha.
Doğru görüştüğünüz kişi de müsait değilim şu an. Tanışıyoruz mu?
Bak işte telefon bulunmuş.
Ha tamamdır. Yani şey mi? İzleyici tarafta mısın? Yoksa iş falan mı bağlayacağız? Ha izleyici. Tamam konuşuruz o zaman, konuşuruz.
İş falan bağlayacağız ne?
Tamam.
Canlı yayında konuşuyor ya bir de bunlar ya.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Öyle olmadı ya, bütçe falan da vereydin adama.
Efendim canım. Yo estağfurullah ya, yayındayım ben de şimdi. Tamam hadi öptüm.
Kanka ben 2-3 kişiye vermiş olabilirim ya.
Kaça sattın lan?
Oğlum niye sordum? Engelleyeceğim ondan sordum.
250'ye falan.
Yüzüne karşı şimdi öyle diyorum da engeli basacağım şimdi. İşmiş olsaydı tövbe.
Sen de ne salak adamsın. Kemalcan Parlak'ın telefonu 250 liraya mı sattın amına koyayım?
Ya baba satmayın satmayın numaram falan. Sikeceğim sizde ha. Allah Allah.
Eyvallah o.
Benden almak isteyen varsa 1000'den aşağı vermem amına koyayım.
Ha, aylık numara değiştiriyorum ya sizin yüzünüze. Vallahi siz veriyorsanız var ya hakkımı da helal etmem ha.
Kanka tamam ticarete dökelim amına koyayım. 1000 liradan verelim. Hat değiştirmek ne kadar bro?
Ya orospu yüzünü falan bana ver bari. Ben o burada şey oluyorum.
<laughs> Tamam işte oğlum.
Gecenin 5'inde arıyor adam. Abi seviyoruz diyor.
Kemal böyle bir işe girişecekse girişek.
Gecenin 5'i bak 5'i. Ya kanka girişelim girişelim, bana da pay veriyorsanız girişelim bu işten. Allah Allah.
Tamam bro.
Yok.
Bence olur yani. Oğlum lan adama...
Ya uyuyacağım ya uyuyacağım, anladın mı? Gecenin 5'inde de sevme amına koyayım ya. Bak bu <laughs> dedirtiyorlar lan. 5 ya böyle abi içmiş bir de pezevenk beni arıyor. Millet sevgilisini arar, şeyi arar.
Bir de şey yapıyorlar ya en son. Eyvallah abi.
Kemal bir şey soracağım şimdi aklıma geldi.
Eyvallah abi. Ha anladık abi falan diyor bir de durduk yere.
Ulan amına kodum sen benim niye de yine şeyimden çıktın Discord'umdan?
Kanka <laughs> Discord'a girecektim geçen.
Sen rahatsız mısın oğlum?
Kimin Discord? Birinin Discord'una giriyordum.
Tamam. Davet ettim bro seni, gel şu Discord'a.
Oğlum.
<laughs> Amına koyacağım.
Bro tamam da <laughs> şöyle.
Gel şuraya. Adam bir bakıyorum Discord'umdan çıkıyor. Ruh hastası amına.
Eray bugün beni biri paylaşmış ya yolda selam verip. Gördün mü? <laughs>
Girdim. <laughs> Bir de arkada sövmüş galiba video biter gibi.
Ne? Nerede o? Aynen arkadan.
Ananı sikeyim bilen.